Bugünün hikayesi bizi uğursuz bir şeylerin olduğu bin dokuz yüz doksanlara götürecek. on bir yaşındaki Michael Biggs, iki Ocak bin dokuz yüz doksan dokuzda saat beş otuz civarında dondurma kamyonunun müziğini duyunca neşelendi. O ve küçük kardeşi Kimber iki çeyreklik alarak dışarı çıktılar. Kimber aile köpeklerini de yanlarında getirdi ve Michael Kimber'ın yeni pembe ve mor bisikletine atladı. Sokağın köşesine doğru ilerlerken kendi muhitlerinde yaşayan ve müzikten büyülenmiş olan birçok çocuk da onlara eşlik etti. Birkaç dakika sonra hala dondurma kamyonundan bir iz yoktu ve müziğin sesi de yaklaşıyor gibi görünmüyordu. Çocuklardan bazıları beklemeyi bıraktı ve evlerine gitti. Ancak Michael buzlu şeker almaya kararlıydı. Ve kardeşi de daha fazla beklemek istemedi ve eve gideceğini söyledi. Michael bisikletle daireler çizerek beklemeye devam ederken annesi Kimber'ın eve yalnız geldiğini fark etti. Onu kardeşini almak için geri gönderdi. Kimber bir ceket aldı ve köşeye doğru yol aldı. Sadece doksan saniyeliğine gitmişti ve o kısa sürede Michael maalesef ki ortadan kaybolmuştu. Bisikleti oradaydı ve dondurma parası da yerdeydi. Yarım saat içerisinde Mesa yerel yetkilileri alanı kapattı. Helikopterle alanı taradı ve küçük kızı aradıklarına dair anons geçti. Müfettişler şehirdeki tüm dondurma satıcılarını aradı ancak hiçbirinin cumartesi gecesi o civarda dondurma kamyonu yoktu. Çocuklarının hiçbirinin o akşam bir dondurma kamyonu görmediği düşünülünce uzaktan duydukları her neyse başka bir şey olması muhtemeldi. Polisler alanı, çöp kutularını, çöplükleri, barakaları ve bahçeleri aramaya devam etti. Her geçen gün arama bölgesi genişletildi. Yetkililer Saguaro Gölü'nü çevreleyen gölü ve şehrin eteklerine uzanan dağlık araziyi aramak için tazıları, A T V araçları, atları kullandı. Soruşturmaya katkı sağlayan hiçbir şey bulamadılar. bin dokuz yüz doksan dokuz sonlarına doğru olay soğumaya başlamıştı. Ancak dedektifler pes etmeyi reddetti. Tracy ve Darion kızı bulana kadar durmayacaklarına söz verdi. Hala elle tutulur bir teorileri yoktu. Michael'in resimleri ve bilgileri Amerika'daki yaklaşık seksen milyon kişiye gönderilen mailde yer alıyordu. Bunun yeni ipuçları doğuracağını ümit ediyorlardı. yirmi yıl sonra Michael'in davası Mesa polis tarihindeki en bilinen olay oldu. sekiz yüz parça kanıt ve on binin üzerinde ipucu toplandı ve bunların büyük bir kısmı ise yaramazdı. Kanıtlardan bazıları psikiyatrlarla yapılan beş yüz röportaj ve Santan Dağları'nda yapılan otuz beşten fazla kuyu su aramasını da içeriyordu. Daha sonra bir gün yerel yetkililer bu uzun soluklu araştırmaya çözebilecek bir ipucu aldılar. Birdenbire dava yeniden su yüzüne çıktı ve viral oldu. Rapor birilerinin Wisconsin'da üzerinde doların üç kısımlarında Michael olduğunu iddia eden el yazısı not alan bir dolar bulduğunu söylüyordu. Benim adım Michael Biggs. Mesa, Arizona'dan iki bin dokuzda kaçırıldım.
Hayattayım. Mikel yirmi bir yaşlarında olmalıydı ama yazı bir çocuğun yazısına benziyordu ve ilk adı yanlış yazılmıştı. Bu nedenlerden dolayı dedektifler bunun bir şaka olduğunu düşündüler. Maalesef şaka olmasa bile doların Wisconsin'dan nasıl geldiğini takip edebilecekleri gerçekçi bir iz yoktu. Mikel'in davası hala aktif olarak kabul ediliyor ve çözülmemiş. Yaşayıp yaşamadığı hakkında emin değiller. Drain ve Tracy hala ona ne olduğunu bulmayı ve bu sayede uzamış olan can çekişmelerine bir nokta koymayı umuyorlar.